Aynen böyle. Şimdi sen dedi Aziz Yıldırım'ın yanındakiler zarar vermiyor mu? Fener Aziz Yıldırım'a dedin dedi. Sen hiç Aziz Yıldırım'ın yanında olmadın ki. Sen üç Temmuz'da kişiler ve kurumlar ayrılmalı dedin. Şimdi buradan kendine nimet çıkartmaya çalışıyorsun. Bu bir. İkincisi, yine bir ukala bir tavırla sen dedi ne yaptın ki dedi Fenerbahçe. Top oynadın, paranı aldın dedi. Ben dedim ki Can Bartu, Lefter, Alex Anelka bedava mı oynadı? Ya da bugüne kadar oynayanlar bedava ol. Sen bir lira verdin mi bu kulübe dedim. Anelka'nın transferinde bile özel uçağın parasını kulübe ödetmedin mi? Şimdi ee, böyle tabii televizyon çok başka bir mecra. Sakin olmaya çalışıyorum.
Geride kaldı mı olay? Noktalandı mı? Yani.
Ya orada şey oldu.
Tamam, okey.
Neticede bizler bu kulübe hizmet ettik. Tabii ki para alacağız. Profesyoneliz. Bugünküler almıyor mu? Bundan öncekiler almadı mı? Bundan sonrakiler almayacak mı? Ama biliyorsun ne derler cihatlar, Fikretler, canlar, bir şey
Bartu. Evet.
Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar, Beşiktaş çocuklar isimlerini ama bir tane, ama birine Ümit, ama bir on tanesine Can, yirmi tanesine Ahmet, Mehmet futbolculardan alırlar. Bizler bu kulübün tarihine Allah'a şükür böyle alın teriyle geçmiş insanlarız. Ben üç tane kupa kaldırdım, yüzüncü yıl takım kaptanıyım. Sen bugün benimle tartışmaya girmesen senin divanda yaptığın konuşman hatırlanmayacak bile.